Evet, bugün sizinle Adana yöresine özgü bir meze olan teratür mezesi yapacağız. Bunun için malzemelerimizi sayıyorum. Ee, yarım demet saplarıyla birlikte maydanoz, üç dört adet e, bu kalın kısımları alınacak şekilde marul, e, dört diş sarımsak, bir limon, yarım yarım böleceğiz. Bir kısmını önden kullanacağız, bir kısmını sonra kullanacağız. E, kimyon, sumak, süzme yoğurt, e, tahin, zeytinyağı ve tuzdan oluşuyor. Şimdi hemen yapmaya başlayalım. Bunun için öncelikle e, maydanozlarımızı özellikle şu ön kısımlarını bir alıyoruz. Onun haricindeki sap kısımlarını da kullanacağız. Çok küçük küçük doğruyoruz. Evet, çok küçük olmasına dikkat ediyoruz. Maydanozlarımızı çok küçük şekilde doğradık. Şimdi marullarımızı yine aynı şekilde çok küçük şekilde doğrayacağız. Bunları da çok küçük şekilde doğradıktan sonra bu iki karışımın içerisine yarım limon suyu ve bir miktar tuzu katarak sonra biraz yoğuracağız. Bundaki amacımız maydanozun ve marulun acı suyunu almak. Zaten limonu ve tuz yiyince sulandı. O acı suyunu acı suyunu sıkarak karıştırma kabımızın içerisine kalan malzememizi alıyoruz. Evet. Evet. Karıştırma kabımıza aldığımız marul ve maydanozlarımızı içerisine bir tatlı kaşığı sumak, yarım tatlı kaşığı e, şeyinize göre, damak lezzetinize göre, belki kimyonla çok aranız iyi olmayabilir. Yarım tatlı kaşığı kimyon, e, dört diş de e, ince ince doğranmış ya da ezilmiş e, sarımsağı koyuyoruz. Sonra güzelce karıştırıyoruz. Güzelce karıştırdıktan sonra kalan limonun suyunu koyuyoruz. Tekrar karıştırmaya devam ediyoruz. Daha sonra dört yemek kaşığı, yani bu ölçülerde dört yemek kaşığı süzme yoğurdu. Süzme yoğurdunuz kaliteli olursa çok iyi olur. Bununla beraber karıştırmaya devam ediyoruz. Bu aşamada karışımımızın içerisine yine damak lezzetinize, yani tahinle aranızdaki aranıza bağlı iki yemek kaşığı ile dört yemek kaşığı arasında tahin koyuyoruz. Ben üç yemek kaşığı kadar koydum. Yine karıştırmaya devam ediyoruz. Bu aşamada baştan biraz marul ve maydanoza tuz katmıştım. Biraz daha tuz ilavesi yapıyorum. Tuzumuzu da katıp karıştırdıktan sonra yaklaşık üç dört yemek kaşığı kaliteli bir zeytinyağı katarak karıştırmaya devam ediyoruz. Evet, karışımımız hazır. Şimdi tabaklamaya geçiyoruz. Evet. Üzerine şöyle bir tane maydanoz koyuyoruz süslemek amacıyla. Üzerine tekrar zeytinyağı gezdiriyoruz. Hepinize afiyet olsun.